Bugün metabolik cerrah Doktor Muzaffer Al Beyefendi ile Münih'te vermiş olduğu seminerdeyiz. Hocam uzak yollardan geldiniz. Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Doktor Bey, bugün Türk ve Alman hastalarınız olmak üzere Münih'te birçok insanı aydınlattınız. Bir de kamera karşısında bizi izleyenleri aydınlatmak ister misiniz?
Bugün burada tabii dediğiniz gibi hem burada yaşayan e, Türkiye kökenli hastalarımızla hem de Alman hastalarımızla bir araya geldik. Tabii diyabet çok önemli bir hastalık. Dünyada üç yüz otuz beş milyon şeker hastası var. Bu sayı, sayı gitgide artması bekleniyor. Niçin bu kadar önemli şeker hastalığı? Maalesef kontrolsüz şeker pek çok hayati organımızda hasar yaratıyor. Bunlar başta göz, böbrek, kalp damarları ve bacak damarlarımız olmak üzere bu kadar önemli bir sorun oluşturan hastalıkla karşı karşıyayız. Bu amaçla da hem buradaki Alman kökenli hastalarımızla hem e, Türk kökenli hastalarımızla Münih'te bir araya geldik. Burada e, hem diyabetin e, durumunu onlara değerlendirdik hem de bu alanda diyabetle ilgili sorun olan hastalarında e, bizden bilgi almalarını sağladık. Onlarla güzel bir konferans gerçekleştirdik burada. Ve, ve bugün de bu konferansı tamamlayıp yurda döneceğiz inşallah.
Çok çok teşekkür ederiz. Peki tıp bir ve tıp iki diyabet hastalarını kısaca özetler misiniz?
Şimdi tabii ki bizim kan şekerimiz çok önemli bir e, enerji kaynağımız organlar için. E, yediğimiz gıdalarda kan şekerimiz yok. Kan şekerimiz biz yemek yedikten sonra ince bağırsak sistemimiz tarafından oluşup kana geçmekte. Yemediğimiz anda karaciğerden gelmekte. Kan şekerimizi organlarımız tarafından düzenli kullanılmasını sağlayan bir sistemimiz var. Bu organımızın adı pankreas. Orada da bize ait üretilen insülinlerimiz var. Pankreasımızdaki insülinler kan şekerinin organlarımız tarafından dengeli ve düzenli kullanılmasını sağlar. Organlarımızın ihtiyacı olmadığı anda da kanda fazla kalan şekeri depo ederek kanda şeker bırakmaz ve böylelikle normal sağlıklı insanlar, normal pankreası çalışan, insülin üreten insanlar gün içerisinde ne yaparlarsa yapsınlar kan şekeri sürekli dengede kalır. Ama maalesef bazı hasta gruplarında bu pankreasımızda üretilen insülinler etkisiz kalıyor ya da zamanla azalıyor ya da tamamıyla kayboluyor. E, pankreas hiç insülin üretemiyor. İşte bu durumda şeker hastalığı gelişiyor. Dünyadaki üç yüz otuz beş milyon şeker hastasının yüzde onu tip bir dediğimiz daha çok çocuklukta gördüğümüz şeker hastalığı. Bu hasta grubunda pankreastaki insülinleri bir anda kaybeden gruplardır. Aynı anda insülinlerini kaybederler ve pankreas hiç insülin üretemez. Ömür boyu dışarıdan insülin almak zorunda. Tip iki dediğimiz dünyadaki mevcut şeker hastalarının yüzde doksanı. Bu hasta grubumuzda neyi görüyoruz? Pankreasımızdaki insülinler yıllar içerisinde yavaş yavaş azalıp tükeniyor. Genellikle on ile yirmi beş yıl arasında pankreasındaki insülinlerini kaybediyorlar. İşte biz metabolik cerrahi ameliyatlarını tip iki şeker hastalığına uyguluyoruz ve bu hastalarda ortalama yüzde seksen altı oranda ilaç insülin kullanımını ortadan kaldırarak tedavi sağlayabiliyoruz. Ayrıca metabolik cerrahi ameliyatıyla yüksek kolesterol olan, trigliseriti yüksek olan hastalarda da yüzde doksan iyileşme, Yüksek tansiyon hastalarda da yüzde seksen oranında iyileşme sağlayabilmekteyiz. Metabolik cerrahinin bir avantajı da kilo fazlalığımız varsa kilo kontrolü sağlarken aynı zamanda biz bu ameliyatı zayıf olan hasta gruplarımıza da sağlıklı bir şekilde uygulayabiliyoruz. Tabii burada dikkat edilmesi gereken konu şu. Her şeker hastasına, tip iki şeker hastasına bu ameliyatları uygulayabiliyor muyuz? Bunun için ameliyattan önce yapmış olduğumuz bazı özellikle testlerimiz var. Pankreasın insülin üretme kapasitesini ölçüyoruz. Yani hastalar şeker hastalığı süreci içerisinde pankreasındaki insülinlerin ne kadarını kaybetti, geride ne kadar canlı ve sağlıklı insülin kaldı, bir kere bunu tespit ediyoruz. Bu miktar bizim için yeterliyse bu hastalar ameliyat programına alıyoruz. Ameliyatlarımızı laparoskopik yani küçük milimetrik deliklerden gerçekleştiriyoruz. Ortalama iki saat sürüyor, ortalama üç dört gün burada kalıyorlar. Bir hafta içerisinde normal hayatlarına geçebiliyorlar. Ameliyattan sonra özellikle bir diyetimiz yok ama ilk on gün ameliyattan sonra sulu gıdalar, on on dört gün yarı katı, on dört günden sonra katı gıdalara geçiyoruz. Ondan sonraki süreçte de beslenme uzmanlarımız tarafından hastaların beslenmeleri ayarlanıyor ve sağlıklı bir şekilde hayatlarına devam edebiliyorlar. Normal hayatlarına geçme burada çok önemli. Kapalı bir ameliyat olmasının büyük avantajları var. Daha az ağrı duyuyorlar, daha erken mobilize oluyorlar, daha erken normal hayatlarına geçebiliyorlar. Dünyanın her yerinde hastalarımız var. Aklınıza gelen her ülkede, Amerika'sından Kanada'sına, Bahreyn'den Katar'ına, Rusya'sına, Azerbaycan'ına, Avusturya'sına, İsviçre'sine, İsveç'ine, Hollanda'sına, Danimarka'sına, Almanya'sına varıncaya kadar Türkiye'nin kuzeyi, güneyi, doğusu, batısı, dünyanın her yerinde hastalarımız var. Tabii şeker hastalığı ortak bir dil, dünyanın sorunu, dünya ülkelerindeki vatandaşların sorunu. Bununla mücadele etmek gerekiyor. Biz bu alanda hem çalışmalarımızı bu alanda yürütürüz hem de bilimsel anlamda Uluslararası Federasyon nezdinde de çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Çok güzel. Hocam, şeker hastalığı günümüzün hastalığı. Dolayısıyla dünyada bulunan hastalarınıza siz Samsun'da tedavi ediyorsunuz. Vatandaşlarımız size nasıl ulaşabilirler?
Şöyle, biz e, Samsun'daki klinimizde yaklaşık olarak sekiz yıldır bu ameliyatları sürdürüyoruz. Ve dünyanın her yerindeki hastalarımız da Samsun'daki klinimize geliyor. Bu anlamda da ülkemizi hiç görmeyen, ülkemiz hakkında fikri almayan birçok yabancı hastalarımız hem ülkemizi öğreniyor, hem Samsun'umuzu öğreniyor, hem de insanımızla kaynaşma fırsatı sağlıyor. Ülke tanıtım açısından bir katkı sağlamış oluyoruz bu noktada. Bununla ilgili web sitemiz var, irtibat numaralarımız var, hastanelerimizin e, ismi var. Buralara bize kendi web sitemizden, kendi irtibat numaralarımızdan ulaşarak bağlantı sağlayabiliyorlar. Zaten genellikle dünyanın her yerinde örneklerimiz olduğu için genellikle örneklerimizi gören hastalar bundan etkilenip bize ulaşma sağlayabiliyor. Biz bu konuda da irtibat numaralarımızı sizin vasıtanızla size e, ulaşabilirler. Oradan biz irtibat numaralarımızı, web adreslerimizi, e-maillerimizi vererek her türlü noktada bize ulaşıp bizden bilgi alabilirler.
Peki ameliyat olan hastalarımızın tedavi süreci nasıl gerçekleşiyor?
Şimdi ameliyattan sonra zaten şöyle, biz pankreasımızdaki insülinlerin aktivitesi ne kadar artacak bu yapmış olduğumuz ameliyatla, artan aktivasyon hastamıza ne kadar yetecek, bunu bir kere gözlemliyoruz. Diyelim ki ilaç insülini bıraktı hasta. Ondan sonraki süreçte bir ay sonra yapılması gereken testlerimiz var. Üç ay sonra yapılması gereken testlerimiz var. Altı ay sonra, bir yıl sonra yapılması gereken testlerimiz var. Nerede yaşıyor hasta? Diyelim Almanya'da, Münih'te yaşıyor. Münih'te istediğimiz testleri yaptırıyor.
WhatsApp yoluyla bize gönderiyor. Bizim bu konuda çalışan ekiplerimiz var. Bu ekipler gelen mesajları alıyor. İlgili birimdeki arkadaşlarımıza e, bu mesajlar geliyor, bilgiler geliyor. Bu bilgiler kayıt sistemine giriyor. Aynı zamanda European Council Akreditasyon Sistemi dediğimiz bir sistem içerisindeyiz. Dünyadaki hocalarımıza da gidiyor. Onlar da değerlendiriyor. Böylelikle hastanın bütün sonuçlarını biz değerlendiriyoruz. En son aşamada ne yapmamıza gerek var? Diyelim ki hastanın şu anda her şeyi mükemmel. Devam edelim. Beslenmeyle ilgili bir problemi varsa beslenme uzmanına yönlendiriyoruz. O kendisiyle görüşüyor. Dil sorunu olan hastalarda translatorlarımız var. Bunlar yardımcı oluyorlar. Böylelikle bütün hastaları kontak halinde olup onların bütün laboratuvar değerlerinden beslenmesiyle ilgili ve diğer değerlerini hemen hemen değerlendirip hastalarla irtibatımızı devam ettiriyoruz. Diyelim ki herhangi bir problem var. Herhangi bir zamanda bize telefonla açtığı zaman bile bütün ekiplerimize aynı anda ulaşabiliyorlar. yirmi dört saat usulü çalışma sistemimiz var. O yüzden güzel bir sistemimiz var, güzel bir takımımız var. Bu takımda çok sayıda insan var. Bu hastalara hizmet eden sadece benimle beraber yürümüyor. Bu arkadaki ekiple beraber bu işlemleri gerçekleştiriyoruz. Bu konuda hiçbir zaman sorun yaşamadık. Bundan sonra yaşayacağımızı düşünmüyorum yani.
Hocam çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ekran karşısında bizi izleyen vatandaşlarımızı da aydınlattığınız için, burada Münih'te seminerinize katılanları da aydınlattığınız için çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.